Evet arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıktan anladığınız üzere birazcık alışverişlerimi göstereceğim. Yaptığım alışverişleri size göstereceğim. Birazcık da sohbet edeceğiz. Kanalın ilerleyen süreçteki gelecek videolardan, kanalın geleceğinden birazcık bahsedeceğiz sizlerle birlikte. Hazırsanız alışverişlerimi size tek tek göstermek istiyorum. Genellikle kozmetik ağırlıklı bir alışverişim oldu. Bunları gösterirken birazcık da kanalın geleceğinden sizlerle birlikte bahsetmek için açtım bu videoyu esasında. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Çok uzun bir dönem ara vermiştim YouTube'a. Yani birkaç ay sürdü en azından bu. Şu anki sürece baktığımızda evet, bu kanal hakkında planlarım var, yapmak istediğim şeyler var ve bunları tek tek yapmak da istiyorum. O yüzden tekrardan bir dönme, YouTube'a dönüş gibi bir şey oldu. Onun haricinde bu kanalın aslında ilk videosuna bakacak olursanız beni tanıyın videosuyla başladı. Ve ben o videoda işte sürekli ben geziyorum ve gezdiğim yerleri size göstereceğim diyerek başlandı aslında bu kanala bir başlangıç yapıldı. Ama sonrasında işler pek o şekilde gitmedi. Ben gezdiğim yerleri gezerken video çekememeye başladım. Çektiğimi beğenmemeye başladım. Tabii o anı bir daha geriye saramayacağımız için böyle bir karışıklık oldu ve ben sonra bu gezdiğim yerleri çekme konusundan vazgeçtim. Yani bunu bu videoda size söylemek istiyorum. Bundan sonra hani çok nadir görebileceğiniz videolardan bir tanesi olacak. YouTube videosu olarak yani. İşte şurayı gezdim, burayı gezdim, buraya gittik, hani bunu çekiyorum tarzında bir şey yapmayı düşünmüyorum. Çünkü her yere tripodumu, mikrofonumu da götüremiyorum. O yüzden böyle bir şey yapmaktan vazgeçtim. Yani kanalın bakış açısı birazcık bu videodan sonra değişecek. Yaptığım seri vardı. Denedim Yorumluyorum serisi. O seriye ek bir tane daha seri yapmayı düşünüyorum şu anda. Parasını hak ediyor mu serisi. O da işte birazcık bütçenin üstünde olan, normal bütçelerin üstünde olan ürünleri deneyip acaba o parayı o ürün hak ediyor mu? Yoksa muadili varsa onu mu kullanmalıyız? Sizinle birlikte denemek istiyorum. Ve yani kısa böyle en fazla 10'ar dakika olacak videolar şeklinde bir bölüm oluşturmak istiyorum kendime. Bunu da sizlerle birlikte paylaşmak istedim. Şimdi alışverişlerime geçelim. Şimdi önce Trendyol'dan yaptığım ve Migros'tan yaptığım alışverişler vardı. Kozmetik alışverişleri. Onları size göstermek istiyorum. Şöyle tek tek eğilip alayım.
Bugün böyle bir makyaj yaptım. Normalde beni çok görmüyorsunuz bu kanalda. Hani ben hiç makyajsız da çektiğim videolar oluyor ki bundan önceki çektiğim video öyleydi. Sıfır makyaj. Şu an hani biraz suratımda bir şeyler var. Velhasıl kelam ben Trendyol'dan yaptığım şey göstereyim size. Şunu aldım. Hani bir el kremine ihtiyacım vardı. Bir de dudak balmı yanında güzel olabilir gibi geldi. Neutrogena'nın bir sürü ürününü kullanıyorum. Ve severek de kullandığım ürünlerden bir tanesi. Güzel nemlendiriyor. Ve fiyatları da o şekilde hani çok böyle aman aman pahalı fiyatları yok. Ben yanlış hatırlamıyorsam bu ikisini 60 lira 80 lira bandında bir fiyata aldım. Kupon kullandım. Şu an geçerli olmayabilir diye hani yüksek fiyatında söyledim. Ama hani başarılı olacağına emin olduğum ürünlerden bir tanesi bu. Şöyle bir daha göstereyim. Şöyle el kremi. Sonra şöyle bir sabun buldum. Bulmuşken almak istedim. Ben böyle sabunlar kullanıyorum genellikle. Bu miselarlı. Hani güzellik sabunu mu dersiniz artık, ne dersiniz bilinmez ama ben bu şekilde katı sabunlar kullanmayı seviyorum. Yüzüme de kullanmayı seviyorum. Vücuduma da kullanmayı seviyorum. O yüzden hani bunu da denemeye bir ürün olarak aldım. Sizinle birlikte denedikten sonra bir daha yorumlarız. Ve şunu da söyleyeyim. Bir tane bitenler serisi de yapmayı düşünüyorum. Ama o kadar ürünü, bitmiş ürünü bir arada toplayabilir miyim? Hiç zannetmiyorum. O yüzden işte ürünlerin fotoğrafını koyarak ürünler hakkındaki düşüncelerimizi söyleyebileceğim bir seri de yapabiliriz. Böyle bir şey isterseniz yorumlarda belirtmeyi de unutmayın. Dediğim gibi denemek amaçlı böyle bir sabun aldım. Şurada Dove'un, konuşamadım. Dove'un böyle bir sabunu miselarlı olduğu söyleniliyor. Şimdi bu artık herkes tarafından bence yani bir influencer kesimi tarafından çok önerilen bir ürün haline geldi. Ama ben ondan önce de çok önerilmeden önce de kullanıyordum severek. Hani işte ben cildimi temizledikten sonra cildim yumuşacık olsun, cildimde bir sıkıntı yaşanmasın istiyorsanız kullanabileceğiniz, çok rahat kullanabileceğiniz ürünlerden bir tanesi. Hani hatta bazı günler hani nemlendirici sürmenize bile gerek kalmaz. Ben o şekilde kefil olabilecek bir şekilde söylerim bunu size. Dediğim gibi başarılı bulduğum ürünlerden bir tanesiydi. Çok rahatlıkla alabilirsiniz ve fiyatı öyle çok aman aman da değil. Şu an kozmetik mağazaları, hani bildiğimiz kozmetik mağazalarında işte Gratis, Rossmann falan olsun. Orada yaklaşık 180 lira ile 200 lira bandı arasında ama Migros'ta, Migros Hemen ya da Migros Sanal Market'ten kullandığınızda 135 lira orada. Ben de oradan aldım. Hani hazır görmüşken stoklamak istedim. Şöyle ürünü bir daha göstereyim. Bu nemlendiren temizleyici.
Bunun farklı serisi de var. Bir hidrohyaluronik asitli olanı var. Bir de C vitaminli olanı var. Benim aralarında en beğendiğim bu. Hani cildimi de yormuyor asla. Çünkü diğerleri birazcık daha asitli vesaire oldukları için daha yoruyor. Hani en azından C vitamini olan o şekilde. Hani bilmiyorum ama benim düşüncem bu yönde. Bunun yanına ekle Migros'tan şunu aldım. Bu Neutrogena'nın hızlı emilen kremi, sprey kremi, sprey formunda. Bu da Neutrogena'nın kavanoz formundaki kremlerinin sprey olmuş hali ve daha hani kullanımı daha kolay vesaire diye ben bunu kullanıyorum. Ve gayet nemlendiriyor. Vücut losyonu olarak da kullanabileceğiniz bir nemlendirici olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gratisten yaptığım alışverişe gelelim. Çok poşet sesi geldiyse özür dilerim. Şöyle gratisten bir alışveriş yaptım. Ya bu benim artık makyaj temizleme mendili olarak sürekli çantama attığım ve kullandığım ürünlerden bir tanesi bu. Yani fiyat olarak da çok başarılı. İndirimlerde 25 liraya kadar düşüyor. Ki genel ben hep aldığımda o fiyattan stokluyorum en azından. Hani cildinize asla zarar vermiyor, sivilce yapmıyor vesaire. Çok güzel bir şekilde makyajınızı çıkarıyor. Ki ben makyajdan sonra hani kremler vesaire uyguladığım için belki ben de fark etmiyor olabilirim. Ama dediğim gibi hani çantaya atmalık, hani çok bir yere gidecekseniz hemen bir daha o kadar şey taşımak istemiyorsunuz, kullanabileceğiniz bir şey. Aloe veralı zaten, hani içinde böyle bitkisel bir şey olabilecek, işte alkol vesaire, hani tam açıklayamadım ama asit gibi bir şey olup cildinizi yorabilecek bir ürün değil asla. O yüzden çok önererek kullandığım ürünlerden bir tanesi. Bunu sırf indirimde diye aldım. Bazen kendimizi şımartmak için bu şekilde maskeler alabiliyoruz. Üçlü klasik bir maskesi. Gratis'i. Bunu kullananlarınız var mıdır aranızda bilmiyorum ama ben kullanıyorum. Çantama atıyorum en azından. Şu şekilde dışarıya lavaboya gittiğinizde kullanabileceğiniz mendillerden bir tanesi. Ki bunu Rossmann'larda da bulabilirsiniz. Onda Domol markası var mesela. Hani onun da birçok ürününü beğenerek kullanıyorum. Ama bunu da çantanıza böyle atmalık bir ürün. Bunun da fiyatı yanlış hatırlamıyorsam yani 12-15 lira o civarlara falan düşüyor indirimlerde. Bunu artık bunları bence hepimiz biliyoruzdur. Klasik. Hani kasa önünde söyledikleri için alma fırsatı şey oldu yani. Ben de bütün renkleri var ve hepsini severek kullanıyorum ama en çok hani beğendiğim bu. Bir de nanelisini beğeniyorum. Hani o da birazcık böyle dudaklara dolgu verdiğini iddia ediyor. Ama hani ben çok fark etmiyorum. Öyle söyleyeyim. Bunları bir aşağıya bırakayım.
Bir de şöyle bir sabun aldım. Yani tamamen görüntü amaçlı. Yani banyoya koymak için vesaire bir sabun aldım. Tabii bunu açabilirsem. Açmada büyük sıkıntı yaşıyoruz. Bu kanalda benim paket açamadığımı bilenler çoktur. Şöyle göstereyim. Şu şekilde bir sabun. Yani ben katı sabunları çok seviyorum. Bunları da hani severek kullanacağımı düşündüm. Kokuları da gayet başarılı. Bu da dediğim gibi hani uygun fiyatlı bulduğum için hani kullanmak için aldığım ürünlerden bir tanesi. Şimdi şöyle Rossmann alışverişimi göstereyim. Rossmann'dan esasında çok bir şey almadım. Ki sizinle birlikte hani Almanya'dan gelen büyük Rossmann alışverişi esasında bir video yapacağım. Oradaki fiyatları sizlerle paylaşacağım. İşte buradakilerle birlikte kıyaslayacağımız uzun bir video çekmeyi düşünüyorum. Yani yaklaşık 20-30 dakika bandında bir video çekmeyi planlıyorum ve bununla alakalı da büyük bir alışveriş yaptım. Onları da sizlerle birlikte şey yaparız. Hani önden biraz spoiler gibi oldu ilerleyen videolara. Rossmann'dan hani şöyle cep mendili aldım. Bu artık yani bence hepimiz çantaya atıyoruzdur. Yine şöyle bir kağıt maske almışım. Bu Koreli olan serilerden. Kore mi Çin mi artık her neyse. Bir seriden bir maske aldım. Hani bazen böyle kendimizi şımartmak için kullandığımız maskeler vardır. Herkesin vardır diye düşünüyorum. Bunu da ben kendi evde de yani severek kullanıyorum. Odayı temizlerken, evi temizlerken vesaire. Şu şekilde mendiller. İçerisinde 16 tane oluyor. Burada arkadaşlar şöyle mopa takılarak kullanılabildiği, sadece öyle kullanılabildiği söyleniyor ama alakası yok. Elinizle de silebilirsiniz. Ben bundan 2-3 tane çıkarıp yani bir odayı siliyorum yerini. O yüzden başarılı bulduğum ürünlerden bir tanesi. Laminat parke için olan şeyi de var. Böyle çiçeksi kokularda olanı da var. Ben bunu bulduğum için bunu aldım o esnada. Ama öbür türlü laminat parkelerde kullanmak için olan paketi de başarılı. Bunu da yani başarılı olarak söylediğim ürünlerden bir tanesi. Şimdi şöyle Koton'dan bir alışverişim oldu. Hep dedim kozmetik olmasın, biraz araya sıkıştıralım bir şeyler. İki tane tişört aldım. Koton'da indirim vardı. Hani şöyle göstereyim. Şu şekilde bir tane önü böyle parıltılı bir tişört aldım. Bir de ben seviyorum bu şekilde siyah tişörtler giymeyi. Bir de şöyle bir tişört aldım. Biraz büyük, oversize olur vesaire diye beğendim.
Bunu da söyleyebilirim. Son olarak Watsons alışverişimden bahsedip videoyu kapatalım. İlerleyen videolar daha uzun olacak. Bu arada hani videolar uzun olsun mu yoksa hani nasıl şeyde isterseniz onu da belirtin bana. Çünkü hani işte bir bazen 20 dakikalık video atıyorum, hiç izlenmiyor. 10 dakikalık olan izleniyor. Bazen 10 dakikalık atıyorum, hiç izlenmiyor. 20-30 dakikalık attığım izleniyor. Ya tam ben de karar veremiyorum kaç dakika şeyinde ayarlasam onu diye. Ama dediğim gibi hani şu anki süreç bu şekilde ilerliyor ve yani bu videoyu da böyle hani bir 10-15 dakikada yapalım diye çekmek istedim ve sizinle kanalın geleceğini biraz konuşalım istedim diyorum ve Watsons alışverişimi gösteriyorum size. Şimdi öncelikle bu Watsons'ın, ama dur bir saniye. Şöyle şu okuyamadığım markayı, gözünüzü seveyim siz anladınız beni. Bir ataş almışım. Bir de aynı markadan gittim tel toka aldım. Çünkü tel toka arkadaşlar aradığınızda bulamazsınız ama aramadığınızda her taraftan çıkar. Her evde vardır bu. Aradığınızda asla bulamazsınız ama aramadığınızda her taraftan çıkacak bir ürün. O yüzden ihtiyacım vardı. Çünkü bulamıyordum. Geçen saçımı toplayacağım. Tel toka yok. O yüzden bulmuşken aldım. Hani evde dursun en azından. Neyse. Bunlar bu aralar aşırı popüler oldu. Watsons'ın kendi markasının ojeleri. Sürümünün kolay olduğunu söyleyebilirim. Açacağım ama açamıyorum. Neyse elim tutuldu şu an, açamadım. Açtım. Şöyle göstereyim. Ya biraz pastelin ojelerinin şeyine benziyor. Aplikatörüne benziyor. Şöyle göstereyim. Bunlar çok popüler oldu bu arada. Yani nasıl oldu ben de bilmiyorum. Fiyatları da çok uygun. 30 liraydı yanılmıyorsam. 29-30 lira civarında bir fiyatı var. Fiyatları da uygun diğer oje fiyatlarına nazaran. Alabileceğiniz, kullanabileceğiniz ürünlerden bir tanesi ve hani kalıcılık olarak da başarılı. Hani sürekli sürekli kat kat üstüne sürmeniz gerekmiyor. Renk olarak hani ben genellikle bu tonları kullanıyorum. Böyle simli bordo, mat bordo vesaire kullanıyorum kullandığımda. Ya da işte hani beyaz olabiliyor bazen nadir. Hani çok ara renkler kullanmıyorum ben. O yüzden şöyle göstereyim. Ben bu rengini aldım. Rengi 111 rengi anladığım kadarıyla. Her neyse. Ondan sonra ben bu aralar deodorantlara sardım ve deodorant delisi olarak şunu aldım. Şu Watsons'ın kendi markası. Bu da 40 liraydı yanılmıyorsam. Tamamen denemek amaçlı, nasıl olacak vesaire diye denemek amaçlı aldığım ürünlerden bir tanesi. Sizinle birlikte denedikten sonra tekrar paylaşırım.
Ondan sonra ben tarak bulamıyordum. Tarak kavgası yapıyorduk evin içerisinde. O yüzden hazır böyle tarak görmüşken, şu taraklardan da almak istiyorken, böyle bir set bulmuşken bunu aldım. Bu setin fiyatı yani yanılmıyorsam 100 liraydı. Hem uygun fiyatta buldum hem de tarağa da ihtiyacım vardı. Şampuanı da denedikten sonra sizinle birlikte şey yaparız, yorumlarız tekrardan diyorum ve videoyu yavaş yavaş kapatıyoruz. Umarım beğenmişsinizdir ve severek izlemişsinizdir diyorum. Yani böyle bir alışveriş yapmışken size göstermek istedim. Şunu bir içine koyayım bir saniye. Evet. Böyle bir alışveriş yapmışken size göstermek istedim ve hani birazcık da konuşalım istedim. Çünkü ben çok uzun bir zaman ara verdim ve sürekli video atan, hani onun planlamasını yapan biri olarak ara vermem illaki insanlar şaşırtmıştır. Ne kadar küçük bir kanal olsak da. Ama dediğim gibi esasında yani kendi iş yoğunluğumdan vesaireden sebep video atamadığımı bilmenizi isterim. Kendi bir yoğunluğum vardı kendi çapımda ve o sırada YouTube'u kıvıramadım. İşte bilmiyorum diyorum ve bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.